Allah'ın en büyük ikramı, en büyük ihsanı bizim la ilahe illallah diyebilmemiz, bizim Allah diyebilmemiz. Bunu diyebiliyorsak bahtiyarız. Bu da onun lütfu. İş ki bunu anlayarak diyelim. Şimdi onun bize bu lütfu karşılığında ne gibi bir ücret isteyebiliriz ki? Ne gibi bir ücret isteyebiliriz? Yani birisi misal sana bir şeyini emanet ediyor. Şunu diyor biraz muhafaza eder misin? Gerektiğinde sen de bundan istifade et, kullan diyor. Bir müddet sonra alırım senden. Bir müddet sonra geliyor, sen de aradan kullanıyorsun, ihtiyacını gideriyorsun. Bir müddet sonra gelip sana diyor ki, o sana emanet ettiğim şeyi geri iade edebilir misin? Onu alabilir miyim? Sen diyorsun ki yok, ben bunu bu kadar korudum, muhafaza ettim. Bunun karşılığında bana bir kira, bir bedel ödeyeceksin. Sen de kullandın ama istifade ettin bundan. Bu bir, affedersiniz, yüzsüzlük değil midir? Hani çabuk hırsız ev sahibini şaşırtır diye Anadolu'da böyle bir tabir vardır. Şimdi Cenab-ı Hak bize ikram buyuruyor. Allah demeye bizi muvaffak buyuruyor. Bak bu mübarek kelime ile içini dışını temizle. Bunu söylersen bize yakın olursun diyor. Bizim aramızdaki paroladır bu diyor. Sana her kapıyı açar bu. Sen bir de bunun karşılığında Cenab-ı Hak'tan bir şeyler istiyorsun. Yok bu yetmez. Şunu da ver, bunu da ver. Hizmette bulunup ücret isteyenler varmış. He? Huzur isteyenler, onu isteyenler. Sen şimdi kendine bak. Sen hangi safta, hangi kuyruktasın, hangi sıradasın? Sen ne istiyorsun? İsteklerini bir gözden geçir. İsteklerini bir kontrol et. Dönüp böyle iste.